Yapar, telafi ederiz. Kayseri'de Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe Ekotürk'ün sorularını yanıtlıyor. Tuğba Aşçı'ya dönüyoruz efendim.
Evet, teşekkürler. Biz şimdi Kayseri'deyiz. Kayseri'de açıklandı dış ticaret rakamları. Sayın Ticaret Bakanı Ömer Bolat açıkladı. Arkasından Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe de açıklamalarda bulundu ve bugün Temmuz ayı yine bir Cumhuriyet rekoru kırdı diyebiliriz. %13,8 artışla 22,5 milyar dolara ulaştı ihracat. Şimdi ayrıntılarını öğreneceğiz. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe bizimle. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle. Mustafa Bey, ilk olarak bir rakamları değerlendirmenizi rica edeceğim. Sonra arkasından tabii ki isteklerinizi soracağım. <laughs>
Siz de söylediniz, gerçekten iyi bir rakam geldi Temmuz ayında. Tabii Temmuz ayında şöyle bir özelliği var. Takvim etkisiyle beraber 2 gün daha fazla çalıştık. Dolayısıyla onun da etkisi var o rakamın yakalanmasında. Oran ondan arındırıldığı zaman gene %5, %6 civarında bir artı sağlıyordu. Artı olması bence her ne olursa olsun, her ne koşul olursa olsun bence pozitif. Zaten bizim temelde hedeflemiş olduğumuz her ay, sadece Temmuz ayı değil, her ay çift rakamlı bir şekilde artış sağlamak. Geçen ayda %10,5 civarında da eksi yaşadık. İlk 7 ayda 5 ay artı, 2 ay eksi. Tabii toplamda özellikle 12 aylık süre içerisinde %3,4'ün artış olması, bütün sektöre tabii artış yok ama diğer özellikle otomotiv sektörü, kimya sektörünün artı yazması bütün rakamları artıya doğru döndürüyor. İşte sektörün 3 aşağı 5 yukarı yarısı artı yarısı eksi yazıyor. Overall toplam baktığın zaman biz diyoruz ki hepsi artı yazsın. Umuyorum günümüzdeki dönemlerde ekonomik politikalar değişmeye başlayınca daha fazla artı yaşarız. 7 aylık süreçte de %4,1 oranda bir artış. O kapsamda mutluyuz. Cirosal olarak mutluyuz ama özellikle şirketlerin sürdürülebilir rekabet ve fiyat tutturma noktalarında ve karlılık noktalarında mutsuz olduğumuzu, o kapsamda problem olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim.
Evet Mustafa Bey, zaten açıklamalarınızda da siz söylediniz ama ben tekrar etmenizi rica edeceğim. Maalesef kur ve girdi maliyetleriyle alakalı bir dengenin olmasını belirttiniz ve Türkiye ile alakalı çok pahalı dediniz. Biraz onlardan bahsedebilir misiniz isteklerinizden?
Ya şimdi şöyle tabii sonuç itibariyle içerideki fiyatları içeride satan, yani iç pazarımızda satan enflasyon oranında çok rahat bir şekilde zam yapıp devam ediyor. Zaten bu Türkiye'deki enflasyonun artma nedeninin ben söylüyorum yarısı kesinlikle insanların fırsatçılığından.
Bir an önce çok daha fazla para politikalarından kaynaklı bir durum var. Yani çok fazla kurla bir alakası yok. Yani alıp incelediğimiz zaman temelde kur böyle yukarıda gözüken enflasyonu sanki herkesin kafasında böyle bir düşünce var. %100 etkileyen bir nokta. Bakın girdilere bakın. Girdilere bakıp satışlara bakın. Bir yıldaki dövizin artışına bakın, bir yıldaki fiyat artışlarına bakın. Bunların alıp incelenmesi lazım. İncelenmiyorsa da denetlenmesi lazım. Yani kur, işçilik ne kadar arttı? Türkiye'deki fiyatlar, enflasyon ne kadar arttı? Bence en büyük problem bu. Bizim söylemiş olduğumuz şu, biz 2023'ten bu yana girdi maliyetlerimizde %100'ün üzerinde bir artış yaptık. Ama dövize baktığınız zaman bir yıl içerisinde Temmuz sonu 2024, Temmuz sonu 2023 %23 oranında bir artış vardı. Yani buna hangi güç, hangi şirket ne şekilde dayanma şansı var? Olma şansı yok. Sürekli girdilerin üretim yaparken yani girdi, proses, sonra çıktı yapıyorsun. Girdiler artıyor, çıktılar yani cirom sürekli azalıyor. Dolayısıyla içerisindeki olan maliyet payı, yani satın alma maliyeti sürekli yukarı doğru çıkıyor. Bu kapsamda şu anda şirketler ayakta durmak, müşterisini kaybetmemek, küçülmemek noktalarında hareket ediyor ve zarar ediyorlar. Bu anlamda. Dolayısıyla bunun bir an önce bir noktada olsa hafiften hafiften üreticinin, ihracatçının lehine bir noktada dönmesi lazım. Yani sürekli %100 enflasyonla mücadele ederken bu taraftan sanayiye farklı bir şekilde hamle yapmayıp desteklememek bence önümüzdeki dönemde yapacak olduğumuz ihracattaki büyümeyi yavaşlatır.
Peki şimdi bir tarafta parite etkisinden de bahsettiniz. Diğer taraftan şimdi Sayın Bakan da söyledi. Eylül ayında merkez bankalarından faiz indirimleri geldiği zaman büyük ihtimalle bizim ihracatımıza da satışlarımıza da yansıyacağını söyledi. Diğer taraftan işte kredi derecelendirme kuruluşlarının artışları var falan derken bunların hepsini göz önüne aldığınızda yıl sonu hedefine ulaşabileceğimize inanıyor musunuz?
Ya tabii uluslararası kuruluşlar neyi ne şekilde nasıl artırıyorlar. Çok, çok pozitif bir etkisi katılıyorum. Ama biz en önemli şeyde bir tane şu var. Yani biz Türkiye olarak rekabetçilik konusunda neredeyiz? Yani çünkü satmamız gerekiyor. Yani şu anda geçen sene 255.4 milyar, 2024'teki hedef 267 milyar, 2028'deki hedef 375 milyar dolar. Bunu yakalamanın ne şekilde yakalayabiliriz? Üretmemiz lazım ve satmamız gerektiğini bu anlamda düşünüyorum. Tabii satıyoruz şu anda işte bir ay eksi bir ay arttı. İşte bunun sürekli artı sağlaması lazım. Hepsi ağırlıklı bizle, Türkiye ile bir kaynaklı değil. Tabii talepte de bir düşme var. Yani Amerika'da, Avrupa'da ki o ekonomik çok canlı değil ama biz çok fazla etkileniyoruz. Çift taraflı etkileniyoruz. Hem orasında iyi bir canlanma yok. İşte inşallah Eylül'den sonra oralardaki işte faizlerin düşmesiyle bir canlanma olacak. Türkiye'de hem de satamıyorsun. Niye? Çok pahalısın.
Yani pahalı değil, çok pahalıyız. Ben söylüyorum, gerçekten ülkemiz çok pahalı kategorisine doğru gidiyor. Bunu ne kadar sürdürebiliriz? Yani birim maliyetlerdeki işçilik oranlarının ve diğer girdi maliyetlerin artması sürdürülebilir bir nokta olmaktan çıktı. Küçülecek sektörler bu şekilde devam ederse çünkü radikal karar almak zorunda kalırlar. Bunu da konkordato rakamlarında görüyorsunuz. Yani 2023'te 490'a yakın olan bir şeyi 2024'ün ilk 5 ayında yakalamışsın. Demek ki ekonomi çarklarında bir sıkıntı var. Yani o sıkıntıyı daha radikal değil de daha yumuşak bir şekilde belki de atlamalıyız düşünüyorum. Yani daha üretici, daha ihracatçıyı burada beraberce hamleler yapıp daha rekabet edebilecek noktaya getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde bazı sektörlerde dünya liginde olduğumuz, işte ne bileyim hazır giyim sektöründe dünyada 5.yiz. İşte yavaş yavaş o liglerden aşağı doğru farklı farklı sektörler aşağı doğru inmeye başlar.
Şimdi siz hazır giyim dediniz, aynı zamanda o sektörde de varsınız. Şimdi <laughs> aynen öyle.
O sektörün de başkanlığını da yapıyorum aynı zamanda, evet.
Daha önceki aylarda baktığımızda hazır giyim aslında eksi yazıyordu.
Eksiydi.
Bu ay baktık artıya geçti.
Bu ay artıyor. Doğru.
Oradaki bir değerlendirmenizi de alayım son olarak.
O şöyle, hem bayramın etkisi hem de biliyorsunuz son 3 ayda Kızıldeniz'deki ve yaşanan lojistik problemlerdeki acil siparişin Türkiye'ye gelmesi kaynaklı olan bir nokta oldu. Onu söylemiştik zaten son hem Türkiye'deki bayramların etkisiyle beraber işte mağazalardaki işte perakende sektörün yapmış olduğu hamleler son 2 ayda 3 ayda zaten sektörde hareketlilik vardı ama küçülmüş olan bir sektör, yani geçen sene %15 olan küçülmüş olan bir sektör kapasite problemi bu kapsamda yaşadı. O talebin artmasıyla beraber böyle bir artı yazdı. Uzun zamandan beri bir artı yazdı. İnşallah hep artı yazar ama artının dışında önemli olan yapmış olduğun cirodan ve ihracattan altında bir şey kalıyor mu? Yani özellikle karlılık konusunda çok büyük problem var. İnsanlar gerçekten bizim sektörde, yani ben de içinde dahil olmak üzere yaşamak için firmayı küçültmeme adına zararına siparişler alıyoruz. Çünkü küçültmek, yani sektörü küçültmek istemiyoruz. Bir daha düşersek aynı lige bir daha çıkma şansımız olmaz. Hazır giyim sektörü, tekstil sektörü de dahil. Yani karlılık ve özellikle sürdürülebilirlik, rekabet konusunda çok büyük sıkıntılar içerisinde olduğunu söyleyebilirim.
Efendim çok teşekkür ederim katıldığınız için. Teşekkürler. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe bizimleydi efendim. Kapatmadan hemen şunu da bilgisini verelim. Açıklamalardan sonra Ticaret Bakanı Ömer Bolat basına bir toplantı gerçekleştirdi. Basının sorularını aldı burada, cevaplarını verdi. Bunlarla alakalı açıklamaları da pazartesi günü sizlerle paylaşmış olacağız diyelim. Aktaracaklarımız buradan bu kadar.
Efendim muhabirimiz Tuğba Aşıcı'ya değerli katkısı için teşekkür ediyor ve Paratoner programını burada noktalıyoruz. Herkese şimdiden güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın.